Dünyada barışın hakim olabilmesi için
Selçuk Üniversitesi Erasmus Kurum Koordinatörlüğü ve Konya Sanayi Odası Avrupa Birliği Bilgi Merkezi İşbirliği ile düzenlenen 9 Mayıs Avrupa Günü etkinliği Selçuk Üniversitesi Binicilik Sosyal Tesislerinde gerçekleştirildi. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, bu tür etkinliklerin öğrencilerin Avrupa Birliği projeleri hakkında bilgi sahibi olmasına katkı sağladığını söyledi.
Avrupa Birliği projeleri ülkemiz açısından, üniversitemiz açısından, şehrimiz açısından oldukça önemli. Buraya gelen genç kardeşlerimiz, genç arkadaşlarımız üniversiteye başlamadan önce Avrupa Birliği projesi nedir? Projeler nasıl yapılır? İçeriği nelerdir? Projeler nasıl kabul edilir? Partnerleri kimlerdir? Bunları öğrenmiş oluyorlar. Üniversitemizin uluslararasılaşma katsayısı artmış oluyor.
Erasmus Kurum Koordinatörü Doçent Doktor Zerrin Savaşansa, Avrupa Birliği projeleri ve Avrupa Birliği bünyesindeki kurumlar hakkında bilgi verdi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kurumu Avrupa Konseyi'dir. Avrupa Konseyi bir Avrupa Birliği organizasyonu değil. Pek çok programından Avrupa Birliği'nin yararlanıyoruz. Avrupa Birliği'nde sadece üye ülke kategorisi yok çocuklar. Üye ülke kategorisinin yanında aday ülke kategorisi var.